Mevlana Kuddise Sırruhu, fena mertebesine kavuşabilmenin sırrının mutlak teslimiyette olduğunu şu şekilde ifade eder. Deniz suyu kendisine bütünüyle teslim olan ölüyü başı üstünde taşır. Diri olan ve en ufak tereddüdü bulunan ise denizin elinden nasıl sağ kurtulur? Aynı şekilde ölmeden evvel ölünüz sırrı ile beşeri sıfatlardan soyunarak ölürsen esrar denizi seni baş üstünde gezdirir. İnsanın yaratılış gayesi kulluk ve Rabbinin bilinmesidir. Eşyanın ve hakikatin derinliğine inebilmenin sırrı marifet okyanusundan bir şebnemciye olsun kavuşabilmekle başlar. Gerçek kulluğa vasıl olabilmek için dünyanın fani yaldız, şaşa ve elgeç sevdalarından uzakta kalmak bir zarurettir. Nitekim İbrahim bin Edhem Hazretlerinin takva yoluna meyletmesi şöyle bir ihtar neticesindedir. Bir gece yarısıydı. İbrahim bin Edhem tahtının üzerinde uyuyakalmış olarak yatmaktaydı. Birden sarayının damında müthiş bir gürültü ve patırtı çıktı. Yüksek sesle bağırışıp çağrışmalar gittikçe çoğaldı ve en nihayet sultanı uyandırdı. Sultan İbrahim bin Edhem hızla yerinden doğrularak dama doğru haykırdı. Kim var orada? Gecenin bu saatinde damda ne yapıyorsunuz? Derinden bir cevap geldi. Kaybolan devemizi arıyor sultanım. İbrahim bin Edhem hiddetle seslendi. Damda deve aranır mı bir ahmaklar? Bu seferki cevap çok manidar ve irşat niteliğindeydi. Ey İbrahim bin Edhem! Sen damda deve aranmayacağını biliyorsun da sırtındaki ipekli elbiseler, başındaki tac, elindeki kırbaç ve oturduğun tahtta hakkı arayıp bulamayacağını bilmiyor musun? Bu hadise İbrahim bin Edhem'in ruhunda uzun zamandır başlamış bulunan manevi medcezirleri sıklaştırdı. Onu kararsız ve şaşkın bir halde bıraktı. Fakat sultan yine de eski hayatından tamamen kopamadı. Ancak İbrahim bin Edhem'in mutadı olan avcılık tiryakiliğinde karşılaştığı ikinci manevi işaret ve ikazdır ki onu hakiki bir hak yolcusu eyledi. Bu av macerası şu şekilde vuku bulmuştur. İbrahim bin Edhem Hazretleri bir gün ava çıkmıştı. Bir ceylanın arkasında koştu, o kadar ki askerlerinden tamamen uzaklaştı. Atı kanter içinde kalmıştı. Fakat İbrahim bin Edhem ceylanı avlamakta kararlı olduğu için bu koşturmacadan vazgeçmedi.
Tam ceylanı köşeye sıkıştırmıştı ki o narin ve güzel hayvan hal lisanıyla "Ey İbrahim, sen bunun için yaratılmadın. Allah seni beni avlaman için mi yoktan var etti? Hem beni avlasan ne kazanacaksın? Bir cana kıymaktan başka ne elde edeceksin?" dedi. İbrahim bin Edhem bu sözleri duyunca yüreğine öyle bir kor düştü ki o anda kendisini atından yere attı. Sahralara doğru koşmaya başladı. Bir müddet sonra etrafına baktığında kocaman sahrada bir çobandan başkasını göremedi. Hemen yanına gidip yalvardı. Ne olursun şu üzerimdeki mücevherleri, padişahlık elbiselerimi ve silahlarımı benden al da senin giydiğin abayı bana ver. Kimseye de bir şey söyleme dedi. Çobanın şaşkın bakışları arasında abayı giydi ve gözden kayboldu. Çoban onun arkasından "Padişahımız delirmiş olmalı" diyordu. Oysa İbrahim bin Edhem delirmemiş, bilakis aklı başına gelmişti. O ceylan avına çıkmış ancak Allah Teala onu bir ceylan ile avlamıştı. Büyük velilerden İbrahim Edhem Hazretleri hacca gitmeye karar verir ve yaya olarak yola çıkar. Yolda giderken cins devesi üzerine kurulu mağrur bir kabile reisine rastlar. Reis, İbrahim Edhem Hazretlerinin yaşlı haliyle tek başına yola çıkmış olmasına ve görünürde de bir azığının bulunmamasına çok şaşırır. Bu sebeple de tuhaf bakışlarla sorar. Ey ihtiyar, nereye gidiyorsun böyle? İbrahim Edhem Hazretleri ise sükunetle, hac etmek niyetiyle Kabe'ye gidiyorum diyerek mukabelede bulunur. Aldığı bu cevap üzerine kabile reisinin tuhaf bakışları yerini alaycı bir tebessüme bırakır. Bir müddet böyle devam eder. Sonra da küçümseyici bir tavırla "Be hey ihtiyar, deli misin, divane misin sen yahu? Bineğin yok, azığın yok. Bunun yanında yol ise çok uzun. Hem de çok uzun. Sen bu zayıf ve ihtiyar halinde Kabe'ye nasıl varacaksın? Bu uzun yolda nasıl dayanacaksın?" der. İbrahim Edhem Hazretleri karşısındaki gafil insanın gönlünü uyandırabilmek ümidiyle "Aslında benim birçok bineğim var ama sen onları göremiyorsun" diyerek cevap verir. Duyduğu bu sözler üzerine reis alaycı tavrına devamla "Ne olur bunları açıkla da ben de bileyim" der. İbrahim Edhem Hazretleri ise sükunet halini hiç bozmadan "Dinle öyleyse" deyip ilave eder.
Benim sabır adlı bir bineğim vardır ki başıma bir bela geldiğinde onunla yoluma devam ederim. Şükür adlı bir bineğim vardır ki nimete kavuştuğum zaman onunla nice menziller geçerim. Yine önleyemeyeceğim ve kusurum olmayan bir kazaya uğradığım zaman ben gaybı bilmiyorum, olan da benim için hayır vardır derim. Rıza adlı bineğimin usluluğuyla maksuduma ererim. Bunları dinleyen reisin alaycı tavrı yerini birden şaşkınlığa bırakır. Hayretle tekrar sorar. Daha başka neyin var? Bir de şu var ki nefsim dünyevi bir arzuya yöneldiği vakit kabirlerde benden çok daha küçük yaşta hatta gencecik insanların yattığını düşünerek nefsime uymaktan sakınırım. Zira her insan ölecek yaştadır. Bu sözlerle derin bir tefekküre dalan kabile reisi İbrahim Edhem Hazretlerine uzun uzun bakar ve sonra dudaklarından şu sözler dökülür. Desene, asıl yaya benmişim de hakikatte binekli olan senmişsin ey ihtiyar. Var yoluna devam et. Zira bu zarif ve hakikate vakıf olan gönülle sen nasıl olsa muradına ereceksin.